Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modeli anlatacağım. Modeli anlatmadan önce kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Şöyle iki renk kullandım ben bu modele. İplerim oya ipliği, dört katlı polyester. Renk numaraları olmadığı için sizlere söyleyemiyorum. İplerim Altın Başak marka olarak kullandığım tığım yirmi bir numara. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, önce şu araya yaptığım pırpırları anlatacağım. Ben sekiz tane yerleştirdim modeli yapmak için. Siz çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Sizin zevkinize kalan bir şey. Şöyle iki tane yaptım. beş tane zincir çekmişim ben. Şöyle hemen yaptığım trabzanın yanına vurdum. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar hemen yanına yine sık bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip bir kez doluyorum. Hemen yanındaki tığ batıya vurdum. iki çektim, iki çektim. İkili trabzanlar oluyor. Ve yine beş tane zincir çekip hemen yanındaki trabzan yanına vurup sık iğne ile bağlıyorum. Ve tekrar hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Yine bir kez doladım. Yine yandaki tığ batıya vurdum. iki çektim ve iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yanına vurarak sık iğne ile sabitliyorum ve yine yanına vurarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yine bir zincir çektim, bir kez doladım, hemen yanındaki tığ batıya vurdum, ikili bir trabzan yaptım. Ve yine beş tane zincir çekip yine hemen yanına vurarak tepesine bir pırpır yaptım. Ve yine yanına vurarak yine bir tane sık iğne yaptım. Şöyle iki, dört, altı tane yapmış oldum. Tekrar bir zincir çektim, bir kez doladım. Yine iki çekerek, iki çekerek ikili bir trabzan yaptım. Ve yine beş tane zincir çekip tepesine bir pırpır yaptım. Ve yine bir tane daha sık iğne yaptım aynı yere. Yine bir zincir. Yine hemen yanındaki tığ batıya vurdum. Yine ikili bir trabzan yaptım. Çimenimizin işlemi böyle. sekiz tane olduktan sonra şöyle bir zincir çekip yine bir kez doladım ve hemen yanındaki tığ batıya vurdum. Bunların tepesine pırpır yapmıyorum. Araya iki tane zincir çekerek üç tane ikili trabzan yapacağım.
Ve şöyle üç oldu. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş ve altı. Modelimi çeviriyorum. Birini boş bırakıp hemen ikinciye vurdum. Sık iğne ile altı zincirimi sabitledim. Bu yuva oldu. Şimdi üç tane zincir çekeceğim. iki ve üç. Bir kez doluyorum ve yaptığım yuvanın içine vurdum. iki çektim ve iki çektim. İkili bir trabzan yaptım. Tekrar bir kez doladım. Yine aynı yere vurdum. Bir çektim, iki çektim ve iki çektim. Üçlü bir trabzan. Tekrar iki kez doladım. Yine aynı yere vurdum. iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Yine üçlü bir trabzan. Tekrar iki kez doladım. Yine aynı yere vurdum. Bir çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Bu dörtlü trabzan oldu. Şimdi üç kez doluyorum. Ve yine iki çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Tekrar üç kez doladım. Yine aynı yere vurdum. Yine iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Şöyle bir yaprağımız oluştu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir çekip aynı yuvaya ipsiz vurdum ve sabitledim. Şöyle gördüğünüz gibi yaprağımız oluştu. Ve şimdi motifimizin yuvasını oluşturan zinciri çekeceğim. sekiz tane. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı yuvaya vurdum. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir zincir çekip zemindeki ikili trabzanın hemen yanına vurdum ve sık iğne ile sabitledim. Tekrar iki zincir çekip yine hemen yanındaki tığ batıya vurdum. iki çektim ve iki çektim. Tekrar iki zincir, yine hemen yanındaki tığ batıya vurdum. iki çektim ve iki çektim. Şöyle iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bu son yaptığım trabzan tepesine tekrar beş zincir çekip hemen yanına vurarak yine bir pırpır yaptım ve hemen yine yanına vurarak bir tane sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çekip ve yine yanındaki tığ batıya vurdum. Yine araya yaptığım pırpırları yapacağım böyle sekiz tane. Sonra tekrar bir tane yaprak yuvasını yapıp modelimizin yuvasını ve yaprağını yapıp ben motif aşamasını anlatacağım sizlere.
Evet arkadaşlar, şimdi motifini anlatacağım sizlere. Motif sadece zincirden oluşuyor. Şöyle yaptığım yuvanın içine ipimi sık iğne ile sabitliyorum. Ve önce yedi tane çekeceğim. üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve aynı yuvanın içine ipsiz vurdum. Sık iğne ile sabitledim. Şimdi dokuz tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine aynı şekilde sık iğne ile yuvaya vurup sabitliyorum çektiğim zinciri ve şimdi on bir tane, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Yine aynı işlem ve şimdi on üç tane, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Ve yine aynı şekilde sık iğne ile sabitliyorum. Ve şimdi iki tane eksilterek iki, üç, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Ve yine aynı şekilde ve şimdi dokuz tane çekeceğim. yedi, sekiz ve dokuz. Ve son olarak yedi tane. yedi ile başlayıp yedi ile bitiriyorum. Ve yuvaya vurdum. Sık iğne ile sabitledikten sonra iki tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şimdi hemen ikincisini de anlatayım sizlere. Ben yine ipimi bağladım bir ilmekle ve şöyle yaptığım yuvanın içine ipsiz vurdum ve sabitledim ipimi sık iğne ile. Önce yedi tane çekiyorum. altı ve yedi. Zincirden oluşan bir motif. Ve şimdi dokuz tane, dört, altı, sekiz ve dokuz. Ve şimdi on bir, altı, sekiz, on ve on bir.
Ve şimdi on üç tane. sekiz, on, on iki ve on üç. Ve şimdi eksilterek on bir tane olacak. on ve on bir. Ve dokuz. Son olarak yedi tane. beş, altı ve yedi. Çok kolay bir model. Rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. İstediğiniz, sevdiğiniz yazmalara yapabilirsiniz. Ben iplerini temizleyip son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali böyle. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Çıtı pıtı, rahatlıkla ilerleyen bir model. İki renk kullandım. Çimenle fıstık yeşili, motiflerine turuncu kullandım. İpim oya ipliği, dört katlı polyester. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.